Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte motor oyunu oynayacağız. Oynamadan önce abone olursanız sevinirim. E, bunu mu alsam bunu mu alsam kararsızım ama en hızlısı bu olduğu için ben bunu almak istiyorum. Merdi diye baş, e, basıp başlayalım. Ha, bu arada arkadaşlar bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın. E, bu oyun ismi neydi ya? Ha, Rida Bike. Arkadaşlar onun ismi o. Hemen başladık. Sizlerle birlikte nasıl ön kaldırılır, nasıl ön kaldırarak gidilir onu göstereceğim. İnşallah polise yakalanmayız. Hoppa. Aha düştüm. Neyse arkadaşlar, e, siz abone oldunuz mu? Olmadıysanız bekliyorum bak. Arkadaşlar tamam, hadi abone oldunuz mu? Geçelim. Bakın arkadaşlar şu e, e, sinyalin altında bir tane yeşil bir şey var. Yeşil teker, arkası yeşil, önü şey yapan bir yer var. Oraya basıyoruz. Gördüğünüz gibi ön kaldırıyoruz. Ön nasıl uzun süre kaldırılır? Onu da göstereyim. Ön böyle böyle ikisine basarak gidebiliriz. Da böyle böyle biraz yavaşlayarak gidebiliriz. Ya da şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Gazı bıraktım elimden. Bıraktım. Şimdi bunu böyle yaptım. Gaza basmayı yaptım. Gördüğünüz gibi uzun süredir kalabiliyorum arkadaşlar. Bah. Arkadaşlar duman nasıl yapılır zaten çok kolay. Duruyorsunuz. Ee, ondan sonra yine alt teker turuncu. Duman çıkıyor alt tekerden. Onu yapıyorsunuz. Hem egzoz hem de duman yapıyorsunuz. Tekerleği yakıyorsunuz arkadaşlar. Ee, ön ay arka nasıl kaldırılır onu göstereceğim. Arka arkadaşlar ön teker kırmızı, arka teker yine beyaz, e, ona basıyoruz. Ama arkadaşlar gazı bırakınca basıyoruz. Bıraktık mı? Bastık. Hoppa. Düşmedik arkadaşlar güzelce. Allah, size bir numara gösterecektim de düştüm ya. Ben öğrendiğim taktikle yaptım. Arkadaşlar ben size bir numara yapayım. Şunun gibi yapın. Bunun gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. En kolayı bence bu. Ben öyle biliyorum. Ben yapabildiğim için size farklı da olabilir. Ee, hoppa. Kask yok, bir şey yok. Öleceğiz şimdi. Hoppa. Oo arkadaşlar. Öldük öldük. Şimdi arkadaşlar modifiye nasıl edilir onu göstereceğim size. Ee, modifiye şöyle edilir. Dur çıkalım hemen.
Suzuki her yerde. Arkadaşlar hayır, reklam çıktı. Pardon arkadaşlar, pardon pardon pardon. Kostümüze basıyoruz. Arkadaşlar orada bir şeyler çıkıyor. Body buraya krom yapmak istediğimiz zaman şuraya basıp bu şurayı full açıyoruz. Kromun rengi ben beyaz olsun istiyorum. Şöyle yapalım. Benim en çok sevdiğim renk hangisi? Arkadaşlar ben böyle seviyorum, yapmayı unutmuşum. Neyse. Olmasın da biraz şey açık bir renk olsun. Yeşil olsun arkadaşlar. Şu kostümü basıyoruz. Partner yazıyor. Orada şeyler var. Neydi ya? İşte bunlar var. İsmini unuttum. Yani bu neydi ya? Arkadaşlar siz bilirsiniz. Ben ismini unuttum. Işık şöyle yapılır. L E D. Evet. Şu ligit basıyoruz var olan resme. O aşağıdan yine istediğimiz renkte seçiyoruz. Ben kırmızı seviyorum. Kırmızıyı şöyle yazdık. Polis yapalım hatta. He. Ve dum arka dumanı nasıl değiştiririz o. Arkadaşlar ben kırmızı yapmak isterim. Kırmızı yaptım. Ve karakter nasıl değiştirilir arkadaşlar? Yine kostümüze basıyoruz. Ondan sonra e, karakter yazıyor. Karakter yani. Basıyoruz. Böyle olur. Böyle olur. Böyle olur. Polis olur. Ya böyle olur. Böyle olur. Ben bunu se bunu seçtim. Ki ben şunu mu yapsam ya? Kararsız kaldım da arkadaşlar. Yani bu ana bunun yağmurluğu var. O zaman bu. Heh, arkadaşlar biz yaptık. Ee, başka motorlarımız da var. Şimdi baş C G ile göstereyim mi arkadaşlar size? Hadi bir C G'ye geçelim. C G C G özlemişsinizdir. Sanız arkadaşlar polis motoru bile var. İstersem alırım. Çok şeyim var. Para. C G he. C G'nin üst modelini mi alsak ya? Neyse bu C G yine de iyi. Aldık C G'yi şimdi arkadaşlar. Ee, neyse başka konuşmasak mı istersen? Arkadaşlar C G çok yavaş bakın. Bu max kaç görüyor bakayım. Oo, bu gitmez ki hocam. Çok yavaş bu. Ama güzel ön kaldırırlar. Arkadaşlar çok güzel oldu ya. Acaba bunu kapak fotoğrafı. <gasps> Mona, Mona ne?
G G'li bir arka kaldırmayı deneyelim bakalım. G G adamsın G G. Ne, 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 ne. Ne yaptık lan biz öyle? Arka. Vıtır. Biraz G G ile sollayalım değil mi? Kaydıra kaydıra. Kaydır oğlum, kaydır oğlum. Kaydıra kaydıra Ford'u solladık. G G ile de düşmezsin be kardeşim be. Bak görüyor musun? Ön kaldırarak solladım. İşte şoförlüğe bu denir bu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Biraz duman atalım. Ha ha ha. G G çok yavaş arkadaşlar. Değiştirelim motoru. Başka anlatacağım şey kalmadı. Aa, pardon arkadaşlar ya. Hep şey çıkıyor da. Pardon, çok pardon. İnternetsiz olsaydı bu oyun interneti kapatır rahat rahat gezerdik. Şimdi bununla şey yapalım. Ben bunu niye boyamamışım ya? Heh. Şimdi bununla biraz hareket yapalım. Bu zaten yavaş olduğu için direkt şey yapar. Direkt ön kaldırır. Yavaştı. Hızlı arkadaşlar bu orta model. Ama sesi güzel arkadaşlar. Otur. Abi polis gördü. Polis. Polis abi. Yapma. Mesela ben gideyim polis abi bye bye. Abi. Hadi. Aa, geliyor. Geliyor. Ön kaldırmayı kes. Ana. Gördüm lan ben onu. Basın. Ne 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 ne. Tabii tane po polis hala peşimizi bırakmadı. Ne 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 ne. Bırakması bir havalı hareket. İndir şu tekeri. Ana bırakmışlar zaten peşimizi. O öleceğiz galiba. Nasıl ölmedi? Ben... Arkadaşlar egzoza bakın. Görüyor musunuz? Abi. Aa, aga be olacaktı. Arkadaşlar bunun üst modelini alak mı ya? Bu senin süreceğin tır var ya. Üst modelini alalım. O tır kavgası lan. Neyse biz bunun üst modelini alalım. Alalım. Hadi bakalım. Hayır, pardon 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 pardon. Çok pardon. Bunun üst modeli. Yok lan başkaymış ben bunun üst modeli sanıyordum. Bugatti.
Arkadaşlar Ducati. Şöyle. Ya. Ducati. Ducati dünyanın Ducati'si. Arkadaşlar başlayalım. Suzuki satılıyor mu ya? Ben Suzuki'yi çok sevdim de. Oo, üst modeli hızlı çıktı. Torklu bayağı. Arkadaşlar şey ayarlayalım. Aa bak Merso bizi solladı mı? Solladı arkadaşlar bizi. Biraz onu sollayalım. Abi ön kaldıra kaldıra sollayalım. Çok güzel gidiyoruz. Abi yutturabilik. Arka arka bir arka alalım. Bak dünyanın güzel arkasıydı arkadaşlar. Bir arka arka gidelim ve arka kaldıralım. Ana ben bunun tekerlerini boyamamışım la. Aga be. Neyse arkadaşlar rampa var ileride. Ön kaldıra kaldıra girmek peki abi ama sonumuz olacak da. Oo arkadaşlar kötü düştü. Kötü kötü düştü. Bu ne? Motor teker canavarı. Bunun içi nasıl bakalım. Oo, dikiz aynalı falan hiç gerçekçi değil. Ana bizi polis kovalıyormuş. Ana polis nerede peki? Yok. Yok polis molis burada. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl kaldırdı? Beach. Beach. Ama dönüyorlarmış. What the fuck? Arkadaşlar bir de böyle gider yani. Bir kamerayı ayarlayalım. Wow. Tapıyor da lazım, tapıyor da lazım. Tapıyor da lazım, tapıyor da lazım. Bunlar bizi düşünmek de düşünmediler. Bu nedir arkadaşlar? Bu süs falan mı yani? Motor. Gitmiş oraya el sallıyor. Oho, nasıl atlayamaz lan bu Cudat, Ducati? Ducati, Ducati olacak. Al sen o zaman. Ah, ah, güzel oldu mu Ducati? Yapma öyle, geç oradan. Tamam abi. Tamam kardeş. Geçmezsen seni paramparçık. Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Öpüyorum sizi. Yanaklarınız önemli. Hadi bay bay.